Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P K X D oynuyoruz ama tek başımayım. Evet arkadaşlar, kısa keseceğim, yani bir, bir dakika falan olacak. Niye derseniz arkadaşlar, çünkü tatile gidiyorum. Evet, bu video yayınlanacak ama ben tatile çoktan gitmiş olabilirim, bilmiyorum. Hmm, sadece bu haberi vermek için bu videoyu çekmedim arkadaşlar. Normalde ben e, Güneş'le bir P K X D videosu çekmiştim arkadaşlar. Ama bir sorun oldu, yani yüklemedim. Yükleyemedim doğrusu. O yüzden arkadaşlar on dört gün sonra bir sürü video gelecek üst üste. Yani iki tane video üst üste gelecek arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. on dört gün Bilge'nin kanalı, kanalından izleyeceksiniz. Ben başlığı koyarım. Bu haberi veriyorum. Evet. Bir de arkadaşlar yeni güncelleme gelirse e, unutmayın ki ben Roblox ve şeye giriyorum. Bu arada arkadaşlar numaramı şey yapayım, beraber oynayabiliriz ama video şey yapamam. Gördüğünüz gibi numaram dört yüz on bir arkadaşlar. E, Roblox'taki adım da Melek Melis dört tane var arkadaşlar. Sizin isteklerinizi kabul edeceğim. Ama sınırım var zaten yüz on bir olduğu için arkadaşlar o kadar şey yapamayacağım. Yani benim kanalım yoktu. O yüzden e, bilmiyorum ne yapacağım. Ama sizin şeylerinizle donatacağım arkadaşlar. on kişiyi sileceğim. Evet, hiç tanımadığım kişileri sileceğim arkadaşlar. Tabii ki de siz değilsiniz. Zaten o kadar kişi olacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar benimle oynamak istiyorsunuz. Bu arada zaten numaramı falan söyledim. Buradan bütün gelen istekleri ben kabul edeceğim. Evet, kabul edeceğim. O kadar video uzamasın diyoruz ve videoyu kapı, kapanışa geçelim. Bu haber videosu yani. Burada Bilge'nin kanalından e, açıklamaya koyarım. O zaman arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum.